Gel. Ne yapıyorsun sen burada?
Konuşmamız lazım. Hürrem Sultan'la Gülşah konuşurken duydum. Nadia'nın sonu yakın, ona tuzak kuracaklar.
Malumatım var.
O halde neden duruyorsunuz? Buna engel olmak lazım.
Elimden geleni yapacağım.
Elinizden geleni benim için yapın. Nadia masum. Benim yüzümden onun başına bir şey gelirse kendimi affetmem. Bunun vebalini nasıl taşırım?
Firuze, işte böyle fethedeceksin hünkârımızın kalbini. Zalimlere böyle karşı duracaksın. Lakin üzgünüm. Bu oyun devam edecek. Seni kaybetmeyi göze alamam.
Nadia?
Merak etme. Onu canım pahasına koruyacağım.
Söz verin bana.
Sözüm söz. Ne yapıyorsun sen? Çık dışarı. İşinin başına dön.
Bir hayli tedirginsin. Yalnız kalacağın için mi korkuyorsun?
Bu bir tehdit mi?
İkaz sadece. Usludur ki başına bir şey gelmesin.
Sultanım, ben Nigar değilim. Dikkatli olun.
Destur! Sultan Süleyman Hazretleri.
Hatice'm.
Hünkâr, yolunuz açık, kılıcınız keskin olsun.
Ah.
Bunca işiniz varken çene çalıyorsunuz. Yerinize. Hadi.
Sümbül Ağa.
Tutma beni hatun, işim gücüm var.
Sümbül Ağa. Hünkârımız geçer mi buradan?
Geçmez mi? Seni görmeden gider mi hiç? Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi.
Sümbül Ağa.
Neredesin sen? Ben de seni arıyorum.
Afife Hatun'un yanından geliyorum. Dedi ki o Sümbül denen ciğeri beş kuruş etmez. Mendebur, üç kağıtçı sahtekara söyle. Ortalıkta gezmesen azıcık bir işin ucundan tutsun dedi.
Vallahi dilini kesip köpeklere yediririm. Muş muş!
Bana ne kızıyorsun yahu? Afife Hatun öyle dedi.
Hayırdır?
Hünkârımızı görmek istiyorum ha.
Şş, hatun. Sessiz ol.
Sefere gitmeden önce görmem lazım.
Mümkünatı yok. Hünkârımız veda faslında.
Hürrem Cihangir'ime iyi bak. Sıhhatiyle alakalı mütemadiyen malumat istiyorum.
Elbette hünkârım. Siz de yazın. Yazın ki yokluğunuzda cehenneme dönen bu sarayda bir nebze olsun. Huzur bulayım.
Allah'a emanet olun.
Hürrem, bekle.
Firuze Hatun hünkârımızı görmek istiyor.
Olmaz.
Ben de öyle söyledim. Lakin illa git konuş dedi.
Hünkârım.
Afife Hatun. Harem sana emanet. Hadiselere mahal verme.
Gözünüz arkada kalmasın hünkârım.
Afife Hatun.
Hünkârım.
Firuze Hatun'u görmek istiyorum.
Söyleyeceklerimin bir kulağından girip diğerinden çıkacağına eminim fakat ben yine de söyleyeceğim. Nadia, yani hünkârımızın gözdesi bizzat benim korumam altındadır. Bırak ona zarar vermeyi, en ufak bir hakaretine dahi şahit olursam karşında beni bulursun.
Siz zaten benim karşımdasınız. Ayrıca Nadia umurumda değil. Dün gece hünkârımızla birlikteydim. Ona karşı hiçbir şey hissetmediğini söylediler.
Bilmediğin o kadar çok şey var ki.
Mahidevran. Tamam. Madem böyle düşünüyorsun, rahat bırak hatun.
Nigar'a karşı da böyle merhametli olsaydınız keşke.
Nigar hatasının bedelini ödedi.
O hatayı tek başına işlemedi. Ayrıca el kadar çocuğun ne günahı vardı?
Çocuk ölü doğdu Hürrem.
Eminim öyledir. Bunu artık paşamıza izah edersiniz. Malum. Hem aşkını hem de evladını elinden aldınız.
Sultanım bırakın gitsin. Daha fazla sıkmasın canınızı.
Sen de kimsin hatun?
Hünkârım.
Ha, temizlik için burada hünkârım.
Firuze nerede?
Hünkârım,
Nadia, gel benimle.
Neyin var?
içimi bir keder kapladı. Eğer beni görmeden gitseydiniz sizi bir daha göremeyeceğimi düşündüm.
Sana veda etmek için geldim. Senin doğduğun topraklara gidiyorum, Acem diyarına.
Kalbim sizinle hünkârım. Tek arzum sağ salim dönmeniz. Bunu yanınızdan hiç ayırmayın.
Nedir bu?
Bu bizim aşkımızın zırhı. Sizi her türlü beladan korur ve bana geri dönmeniz için kuvvet verir.